Evet, değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, hepinize hayırlı günler. Biz yine Emlaktur Gayrimenkul olarak Kayaşehir bölgesindeki TOKİ şantiyelerini gezmeye devam ediyoruz. Malumunuz Emlaktur Gayrimenkul Kayaşehir bölgesinde yaklaşık olarak 12 yıl boyunca hizmet vermekte ve şu anda da Kayaşehir 24. bölgede merkez ofisimiz. Bütün TOKİ ve emlak konut projelerini takip ediyoruz. Hem satış hem kiralama hem danışmanlık hizmetlerini sunmaya çalışıyoruz. Şu an ekranımızda görünen şantiye alanı Kayabaşı Mahallesi 27. Bölge Batı 2. Kısım. Malumunuz birinci kısımla alakalı 6 Ocak'ta yeni bir yapım ihalesi var. Orası 1,5 sene yaklaşık 16 ay önce durmuştu. Ama ikinci kısım aynı firma yapmasına rağmen hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve mimarisine uygun bir şekilde dış kaplamaları şu an için yapılıyor. Gördüğünüz gibi mermer, granitimsi bir kaplamayla kaplanıyor. Oldukça şık bir görüntüye sahip oluyor. Şu an yakın çekimde de gösteriyorum ben size. Evet, lokasyon olarak Kayabaşı 27. Bölge Batı 2. Kısım. Hemen ön tarafında 3 bloktan oluşan Zafer Mimarlığı'nın tane konakları var. Arka planında Feza Park evleri, onun önüne doğru, vadiye doğru Hak Vadi konutları var. Hem konut hem de villalar var. Karşı tarafı Palladium AVM, Tahincioğlu, Adım İstanbul, Kent Meydanı ve devam ediyor. Ve bu uzun kulenin hemen ön tarafında da metro istasyonu aktif halde metro istasyonu var. Yollar açıldıktan sonra oraya yakın bir şekilde yürüme mesafesinde olacak bir proje. Yine Başakşehir evlerini görüyoruz orada. Malumunuz inşaatlarla alakalı kaba inşaatlar hızlı bir şekilde tamamlandı. Biz bu projede de teslimlerin 2026 yılı sonları ya da 2027'nin başına doğru teslimat, daha doğrusu özür dilerim, 2026'nın ortasına doğru teslimatların yapılabileceğini düşünüyoruz. Belki de 2025 yılının sonuna doğru teslimat olabilir ama en garantisi 2026 başı ya da ortası diyebiliriz. Mimari açıdan oldukça güzel. Katalogdaki gibi yapılan binalar var. Kotlu olmayan binalarda zemin artı 4 kat, kot olanlarda da kot 1, kot 2, zemin artı 5 kat gibi 700 küsur konuttan oluşan güzel bir proje. Buradaki daire metrekareleri de fena değil. Kat planları oldukça iyi. İnşaatlar hızlı bir şekilde devam ediyor ve biz yine bu inşaatları takip etmeye devam edeceğiz. Sizler bizlere her şekilde projeyle alakalı sorular sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla sizlere aktarmaya çalışırız.
Ve yine burada teslim aşamasında kiralama yapmak isterseniz ya da bu safhada satılık ya da teslimden sonra satılık daireleriniz olursa biz bunları da Emlaktur Gayrimenkul farkıyla pazarlamak isteriz. Birlikte çalışmak isteriz. Şu an için bu projeden sizlere aktaracağım görüntü ve bilgiler bunlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.